Hatay'dan çeşitli isimler Berat Kandili dolayısıyla mesajlar yayımlamaya devam ediyor. İşte o mesajlar. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş. on bir ayın sultanı Ramazan ayının habercisi olan Berat Kandili, Müslümanların sınırsız af ve merhamet sahibi olan Yüce Allah'a sığınarak günahlarından arındıkları, ilahi lütuf ve bereketlere eriştikleri müstesna gecelerden birisidir. Hayatı daha yaşanabilir kılmak ve birbirimizin yükünü azaltmak için ailevi ve sosyal ilişkilerimizde sevgi, yardımlaşma, merhamet ve hoşgörüyü öne çıkarmalı ve dualarımız insanlık, kardeşlik ve bereket için olmalıdır. Bu duygu ve düşüncelerle mübarek Berat Kandili'nin kutlu olmasını diler, milletimizin, memleketimizin ve tüm İslam aleminin birlik ve beraberliğine, dünyada barış ve huzura vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, on bir ayın sultanı olan Ramazan ayının müjdecisi Berat Kandili'nde kardeşlik ve beraberliğimizin güçlenmesini temenni ediyorum. Allah'a yakınlaşmak, kardeşlik, birlik ve beraberlik bağlarımızı güçlendirmek için bir vesile olan Berat Kandili'nde dünyanın birçok yerinde savaş, acı ve türlü zorluklarla yaşayan kardeşlerimizin kurtuluşu ve İslam aleminin birliği için dua etmeliyiz. Marifet gecesi olarak da bilinen bu mübarek gecede bütün müminlerin dualarının kabul olmasını diliyor. Başta tüm hemşehrilerimin ve İslam aleminin mübarek Berat Kandili'ni kutluyorum. Kırıkhan Belediye Başkanı Ayhan Yavuz, Müslümanların her türlü şer, kötülük, zulüm, haksızlık ve adaletsizlikten uzak durmayı öğreten gecede Mevlamız günah yüklerimizden berat etmiş olarak Ramazan-ı Şerif'e girmeyi nasip eylesin. Hep birlikte yaptığımız ibadetlerimizle, dualarımızla Ramazan'a sığınalım. Bu kutlu gece hürmetine Berat Kandilimizin milletimize ve Müslüman alemine sağlık, mutluluk ve huzur getirmesi dileklerimle ülkemizin birlik ve beraberliğinin, kardeşliğinin ilelebet olmasını diler, vatanımızın birlik ve beraberliği uğrunda can veren tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize acil şifalar dilerim. Şehitlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun. Bu mübarek gecede yüreklerimiz Allah ile coşsun, Berat Kandilimiz hayırlara vesile olsun. Allah yaptığımız tüm dualarımızı kabul etsin. Reyhanlı Belediye Başkanı Hüseyin Şanverdi. Yüce dinimiz İslam, insanın yaratılış gayesinden uzaklaşmasını önlerken kulluk göreviyle de genel anlamda toplum içindeki sorumluluklarını da hatırlatmaktadır. Bu çerçeve ilahi prensiple disipline olmuş, her şeyde Yüce Allah'ı hatırlayan, her an ona dönebileceği duygusunu taşıyan, hayatını ona göre düzenleyen, kendisiyle ve çevresiyle barışık, hak ve adalet duygusu taşıyan, toplum barışını gaye edinmiş, yüksek ahlak ile bilgiyi buluşturan fertlerden oluşan bir insanlığı ve toplumu hedeflemektedir. Aziz milletimizin, memleketimizin ve bütün İslam aleminin Berat Kandilini kutlar, insanlığa barış ve huzur getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz eder, selam ve saygılar sunarım.